Herkese selam arkadaşlar. Ben arkadaşıma bir tane yorum yazmış. Ve şuraya koyuyorum. Ne dediğini anlamadım ama galiba aya bir şeye ezmem bir şeyi ezmemi istiyor ayakla. Ne ezeyim bilemedim ama bir tane galiba top ASMR veya böyle şöyle şunu yapacağım. Hadi bakalım. Yapıyorum. Hemen yapıyorum. Şimdi yürüme ASMR yapıyorum. Sesi geliyordur inşallah. Bu kadar da yaptım. İnşallah istediğin gibi olmuştur. Bay bay.